Taha suresinin son sayfası. Bugün Taha suresi bitecek. Geçen derste Adem Aleyhisselam'dan bahsetmiştik. Dünyada Allah'ın zikrini görmeyenler, Allah'ın zikrinden kör olanların mahşerde de kör olarak diriltileceğinden bahsetmiştik. Şimdi artık sure bitiyor arkadaşlar. Son bölümü. Şöyle bir bakıyorum. Bu ayeti kerimeden başlıyoruz. 128'den başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Efelem yehdi lehum. Onları hidayete erdirmedi mi? O Mekke müşriklerini, o kafirleri hidayete erdirmedim. Onların hidayetine sebep olmadı mı? Yani ibretle bakmadılar mı? Ney onları hidayete erdirmedi mi? Kem ehlekna qablehum minel kuruni. Kem ehlekna. Nicelerini helak ettik. Qablehum onlardan önce minel kuruni ümmetlerden, geçmiş halklardan nicelerini biz helak ettik. Yemşune fi mesakinihim. Onların yolunda yürüyordu onlar. Yani onlar gibi yürüyorlardı ya da onların beldelerinde yürüyorlardı. Koşuyorlardı, yemek yiyorlardı, eve gidiyorlardı, geziyorlar, tozuyorlardı. Biz nicelerini helak ettik. Efelem yehdilehum. Hiç onlara bu hidayet olmuyor mu? Görmüyorlar mı bunu? Kör tabi arkadaşlar, göz kör. Yani kalp gözü görmüyor yani. Zahiri göz görüyor ama vicdan gözü görmüyor. O kadar büyük nimetler, o kadar büyük alametler olmasına rağmen kör insan yani. Sorun. Şöyle bir küçülteyim şunu. Onlara hidayetine vesile olmadım bu. İnne fî zâlike muhakkak ki bunda, bu yaptığımızda yani geçmiş ümmetlerin helakında le ayatin çok büyük ayetler vardır. Çok büyük ibretler vardır. Kim için ama? Li ulin nuha. Akıl sahipleri için, yani kendilerini kötülükten engelleyip hayra teşvik eden akıl sahipleri için. Her akıl sahibi için değil. Kötülükten engelliyor ve hayra teşvik ediyor. Tabii bunlar arkadaşlar, bu Mekke müşrikleri sürekli şunu demeye başladılar. O zaman bize de azap gelsin. O zaman Allah bizi de helak etsin. Hani geçmiş ümmetleri nasıl Allah dümdüz etti? O zaman bizi de etsin. Görelim hadi ey Muhammed getir azabı gibi şeyler söylediler. Ondan sonra bu ayeti kerime, şimdiki okuyacağımız ayeti kerime bununla alakalı. وَلَوْلَا kelimetun sabakat min rabbik. Rabbinden önce bir kelime olmasaydı, yani velevla kelimetun bir kelime olmasaydı öyle kelime ki sebakat min rabbik. Rabbinden geçmiş olan, Rabbinin hükmettiği bir kelime olmasaydı, açıklayacağım kardeşler. Lekane elbette olurdu azap la lizamen onlara yapışıcı olurdu. Direkt azap onlara gelirdi. Daha ne olmasaydı, atıf şuraya arkadaşlar kelimetuna ve ecelun musemma isimlendirilmiş, belirlenmiş bir müddet olmasaydı Adı konulmuş bir süre olmasaydı elbette Allah'tan azap gelirdi. Azabı Allah Celle Celaluhu Muhammed ümmetine hemen göndermedi değerli arkadaşlar. Bu ayet Bedir Savaşı olarak da adlandırılıyor. Bedir'de çünkü çoğu bu Allah Resulüne bu saygısızlığı yapanların çoğu orada ölüyorlar, geberiyorlar. Onun hakkında veya Allah'ın bir azabı var, bir azap saati var. Allah Muhammed ümmetine azap etmeyecek toplu olarak. O yüzden bir adı konulmuş bir süre var. O süre bekleniliyor. Diğer ümmetlere ama yaptı biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın moralini bozuyorlar. Boş boş konuşuyorlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı. Cenab-ı Allah da Celle Celaluhu Habibi Muhammed Mustafa'yı şimdi teselli ediyor ve diyor ki fasbir ala ma yekulune. Ey Muhammed Mustafa, onların dedikleri üzere sabret. Fasbir, sabret. Ne üzerine? Alama, o bir şey üzerine ki yekulune, onlar söylüyorlar. Onların söylemiş olduğu sözler üzerine sabret. Ve sebbih, tesbih et. Bihamdi rabbike. Rabbini hamd ile, Rabbini hamd edici olduğun halde Allah'ı tesbih et. Namaz kıl buradaki tesbihten kasıt arkadaşlar. Bakın Allah bunun ferahlığını bize versin kardeşler. Bunun için ben gerçekten çok dua ediyorum. Allah bunu bize dünyadayken yaşatsın. Bak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın moralini bozan sözler söylüyorlar arkadaşlar. Bakın burada 129. ayette anlatılıyor. Bir sürü boş kelimeler söylüyorlar. Ve Allah sabret diyor ve sonra hemen namaz kıl diyor. Demek ki namaz çoğu şeye çözüm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da biliyorsunuz bir dara bir sıkıntıya düştüğü zaman hemen namaza dururdu arkadaşlar. Hemen namaz kılmaya başlardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir dara düştüğü zaman. Allah bize de böyle bu namazı bu kadar yakin göstersin de biz de inşallah böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi oluruz. Şimdi bunu okuyoruz. Allah bunun hakikatini bize göstersin. Fasbir ala ma yekulun. Onların dediklerine sabret. Kafana takma ey Habibim. Ve sebbih bihamdi rabbike. Rabbini hamd edici olduğun halde tesbih et Allah'a sürekli. Ne zaman? Kable dulu'i şemsi. Namaz kıl buradaki kasıt arkadaşlar. Kable dulu'i şemsi. Güneş doğmadan önce ve kable gurubiha ve batmadan önce. Daha ve min ana'il leyli, gecenin bazı anlarında, akşam namazı, yatsı namazı. Fesebbih, yine tesbih et Allah'a ve etrafen nehari, gündüzün iki ucunda da Allah'ı Celle Celaluhu'nu tesbih et. Allah için namaz kıl. Gündüzün ucunda, iki ucunda. Lealleke umulur ki sen böyle yaparsan terda, hoşnut olursun. Yani kendisi sebebi ile estağfurullah, Allah'ın indinde elde edeceğin şeylerden hoşnut olursun sen böyle yaparsan eğer. Gündüzün uçlarında ve etrafen nehari, gündüzün uçlarında namaz. Ne demek gündüzün uçlarında? Sabah, ikindi deniliyor bu namazla ilgili.
Lealleke terda. Böyle yaparsan Allah'ın indinde elde edeceğin şeylerden dolayı razı olursun sen. Ey Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Devam ediyor. Ve la temuddenne ayneyke. Gözlerini uzatma, yani gözlerini dikme tabiri caizse. Nereye? İlâ mâ metta'nâ bihi ezvacen. Yani gözlerini dikme, gözlerini uzatma nereye? İlâ mâ metta'nâ bihi. Bizim o kendisi sebebiyle faydalandıklarımıza, yani ezvacen minhum, onlardan bir takım gruba kendisi sebebiyle faydalandırdığımız şeylere gözünü dikme. Bir daha burayı okuyalım. Ve la temuddenne, gözünü dikme, gözünü uzatma, yani hayranlıkla bakma. Ayneke, gözlerini dikme, gözünü uzatma. Neye? İlâ mâ metta'nâ bihi ezvacen minhum. Onlardan bir takım grupları metalandırdığımız şeylere gözlerini uzatma. Yani hayran hayran bakma. Bazılarına biz mal mülk verdik. Bunlara hayranlık sebebiyle bakma. Zehretel hayatid dünya. Dünyanın süsü olarak vermiş olduğumuz şeyler. Zehretel hayatid dünya. Zehretel hayatid dünya. Dünyanın süsü olduğu halde verdiğimiz, onlara verdiğimiz o şeylere gözünü uzatarak bakma. Niçin biz onlara bunu verdik? Linneftinehum fihi. Kendisi sebebiyle onları imtihan edelim diye dünyanın süsü olarak onlardan bir takım gruba verdiğimiz şeylere sen gözünü uzatıp bakma. Ne demek gözünü uzatıp bakma arkadaşlar? Yani hayranlık duyma dünyalık bir şeye. Varsa var, sende yoksa yok. Ve rizku rabbike, Allah'ın rızkı ise hayrun, en hayırlıdır. En hayırlı, daha hayırlı ve ebka, en baki olan şeydir. Cenab-ı Allah'ın rızkı. Yani onlardan olan, onlara verilen şeye gözünü dikip bakma. Tabi bunun arkadaşlar, bu ayetin bir sebebi nüzulü var. Sebebi nüzulü şöyle. Peygamber aleyhissalatü vesselamın huzuruna bir misafir geliyor. Evinde hiçbir şey yok. Bir sahabeyi Yahudilerden birine gönderiyor ve diyor ki işte ona de ki Allah'ın Resulü Muhammed'in misafiri var. Evinde kimse yok. Ona bir şey ver borç olarak. O sana verecek. Yani Recep Hilali geldiği zaman ona vereceğim diyor Resulullah. Git ona böyle söyle. Benim yanımda bir şey yok. Un satsın bize, borç versin. Ben Recep ayında o borcu ona iade edeceğim diye söylüyor. Tabi Yahudi de diyor ki satmam, veresiye vermem. Ancak bana bir şey rehin olarak verirse o zaman veririm. Satmam da veresiye de vermem. Tabi Resulullah buna hüzünleniyor, gadaplanıyor ve diyor ki ben hem yerde hem gökte eminim. Yani ben emin, Allah'ın emin kıldığı birisiyim. Veresiye verse onun hakkını eda ederdim diyor. Tabi bir zırhını veriyor arkadaşlar. Bu meşhur zırh var ya, o zırh bu zırh. Bu zırhını Yahudi'ye veriyor.
Devamında da Yahudiden o unu alıyor. Burada Efendimiz'i Allah Celle Celaluhu teselli ediyor. Yani yanında bir şey var, senin yanında bir şey yok, onun yanında bir şey var diye üzülme, teselenme, tesalanma. Ve rızku rabbike hayrun. Allah'ın rızkı daha hayırlıdır ve ebka daha bakidir. Tasavvufi tefsirlerde arkadaşlar bu Allah'ın rızkı olarak anılan şey manevi ilimler, feyizler, hikmetler bunlar olarak bahsediyor. Yani esas rızığın bu olduğu söyleniyor. Allah'ın rızkı. Allah nasip etsin. İkisini de nasip etsin. Hem manevi rızık hem zahiri rızık arkadaşlar. Allah ikisini de nasip eylesin. Tabi burada yukarıda arkadaşlar aktaracağım bir mesele daha var. Burada 5 vakit namazı saydık. Fasbir alâ mâ yekulûne bu ayetten itibaren 130. ayette 5 vakit namazı saydık. Burada tabi bunları cemaatle eda edilmesi gerekiyor. Özellikle değil erkek kardeşlerin, bayan kardeşlere cemaat sorumluluğu yok. Hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki münafıklara en zor gelen namaz salatül işai ve subhi, yatsı ve sabah namazıdır. O vakitlerde camiye, cemaate gitmezler. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا ف۪يهِمَا Eğer o yatsı ve sabah namazlarında ne gibi bir hayır olduklarını, cemaatle kılınan yatsı ve sabah namazlarında ne gibi bir hayır olduklarını bilselerdi, لَاَتَوْهُمَا وَلَوْ حُبًّا sürünerek de olsa o iki namaza camiye, cemaate gelirlerdi buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Yine bir tefsirden aldım. Ruhul Beyan tefsirinde diyor ki bu namazla ilgili, cemaatle namazla ilgili arkadaşlar. Men daveme aleyhissalavatil hamsi fil cemaati, kim cemaatle 5 vakit namaza devam ederse yerfallahu anhu dayyikal ayşi, Allah ondan geçim sıkıntısını giderir. Geçimi bereketli olur. Ve azabel kabri, kabir azabını da giderir. Ve kitabını sağından verir. Ve yemurru aleyhissalati kelberki, şimşek gibi sırat köprüsünden geçer. Ve yedhulul cennete bi gayri hesabin. Cennete de hesapsız olarak gider. 5 vakit namazın cemaatle kılan kişi. Ve men tehevvene fis salati fil cemaati. Kim de cemaat ile olan namazda gevşeklik gösterirse Allah ondan bereketi, rızkındaki bereketi kaldırır diyor tefsirler. Allah muhafaza etsin değerli arkadaşlar. Evet, gözünde dikme dedik. Onları da geçtik. Bundan sonra mikrofonu açık varsa kapatabilir arkadaşlar. Bir de kendi ismimizle katılmayalım. Bayan kardeşler varsa kendilerine farklı bir isim koyup katılabilirler. Kendi isimleriyle katılmamalarını rica ediyorum.
Evet. Ve mur ehleke bis salati. Ey Habib Muhammed Mustafa, ve mur emret ehleke ailene ehline bis salati namazı emret. Vestabir aleyha. Hem emret hem kendin de yap. Vestabir aleyha. O namaz üzerine sabır göster. Devam et. Hem onlara söyle namazın kılmalarını hem kendin de bunu yaparak onlara örnek ol. La nes'eluke rizqa. Biz senden rızık istemiyoruz. La nes'elu. Biz istemiyoruz. Kimden? Kesenden. Ne? Rızkan. Biz senden rızık istemiyoruz. Nahnu nerzukuk. Seni rızıklandıran biziz. Biz senden rızık istemiyoruz. Seni rızıklandıran biziz ve bütün kainatı rızıklandıran biziz. Vel akibetu, akibet ise lit takva, takvadadır. Allah'tan hakkıyla sakınmaktır, tadır, korunmaktadır akibet. Tabi ulema buyuruyor ki arkadaşlar, namaz gibi başka hiçbir şeyle Allah'tan ihtiyaç istenmemiştir. Önceki ümmetlerden büyük sıkıntılar namazla giderilirdi. Hep namazla başvururlardı. Başlarına bir sorun geldiği zaman sürekli namazla onları giderirlerdi. Başlarına bir şey gelenin sığınağı namaz olurdu. Hatta Yunus Aleyhisselam'da da biliyorsunuz. Yunus Aleyhisselam balığın karnındayken Cenab-ı Allah dedi ki o eğer önceden tesbih edenlerden olmasaydı kıyamete kadar o balığın karnında kalacaktı dedi Cenab-ı Allah. İbn Abbas radıyallahu anh'a göre o tesbihten kasıt namaz. Yani önceden namaz kılan olmasaydı, Allah'a ibadet eden olmasaydı kıyamete kadar o balığın karnında, yani vefat edene kadar o balığın karnında kalacaktı buyuruyor Cenab-ı Allah'ımız. Ve kalu, o kafirler der ki yine onların bir özellikleri. Levla ye'tina bi ayetin min rabbihi. Bu Muhammed bize Allah'tan bir ayet getirseydi ya, hani bir o kadar mucize görmelerine rağmen hani bir mucize getirseydi bize, böyle olağanüstü şeyler istiyorlardı Allah Resulü'nden. Çok olağanüstü böyle işler istiyorlardı. Böyle yapsaydı ya, niye getirmedi bize? Tabi Cenab-ı Allah'ın bunların bu kadar isteklerine, yani şunu yap bunu yap diye olağanüstü isteklerine, mesela Salih Aleyhisselam'ın kavminin isteğine icabet etti Allah, değil mi? Dağdan deve çıkarmıştı. Diğer bazı kavimlere de icabet etti ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o müşrik olan ümmetinden bazılarının isteklerine icabet etmedi arkadaşlar. Çünkü eğer etseydi, ettikten sonra inanmayanlara Cenab-ı Allah'ın sünneti nedir? Onlara azap etmektir. Toplu azap. Yani bir kavim Allah'ın peygamberinden olağanüstü bir şey istediği zaman Allah'ın peygamberi de Allah'ın inayetiyle onu getirdiği zaman ona inanmazlar ise Cenab-ı Allah biliyorsunuz geçmiş ümmetlerin hepsini bu şekilde yerle bir etti, dümdüz etti. Muhammed ümmeti merhamet olunmuş ümmet olduğu için Allah Celle Celaluhu toplu azaptan Muhammed ümmetini kurtardı ve onların bu olağanüstü mucize isteklerini yerine getirmedi. Ama ayın ikiye yarılması gibi birçok daha farklı farklı mucizeler getirdi. O Muhammed bir ayet getirseydi ya Rabbinden, Rabbisinden, Cenab-ı Allah burada cevap veriyor. Evelem te'tihim beyyinetu ma fis-suhufil ula. Onlara geçmiş ümmetlerin sayfaları gelmedi mi? Evelem te'tihim, onlara gelmedi mi? Beyyinetu ma, ol bir şeyin delili ki ma beyyinetu ma fis-suhufil ula. Geçmiş sayfalardan, geçmiş kitaplardan olan şeyler, deliller onlara gelmedi mi? Ümmi bir peygamberdi biliyorsunuz Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Ama Tevrat'ta ne yazar, İncil'de ne yazar hepsinden haber veriyordu. Cenab-ı Mevla da onu söyledi burada. Evelem te'tihim, onlara gelmedi mi? Beyyinetu ma fis-suhuful ula. Geçmiş kitaplardaki deliller onlara gelmedi mi? Okuma yazma bilmemesine rağmen arkadaşlar Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bütün Tevrat'ta ne yazıyor, İncil'de ne yazıyor hepsini söylüyordu. Ve o zaman kardeşler hani Resulullah aleyhissalatu vesselama peygamber değil diyen, sahte diyen insanlar şunu da o zamanlar mesela İncil'in arkadaşlar o zaman bir Arapça çevirisi yoktu. Hani bazıları Resulullah okuma yazma biliyor, insanları kandırıyor gizli gizli bunları birisinden öğrenip söylüyor diyorlardı ya. O zamana kadar İncil'in Arapçası da tercümesi bile yoktu. Okunmuş olsa bile haşa öyle bir şey yok ama İncil'in tercümesi bile yoktu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam İncil'den, Tevrat'tan ne varsa hepsini anlatıyordu. Bu mucizeleri getiriyordu. وَلَوْ شَاءَتْ اَنَّا اَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّنْ قَبْلِهِ. Biz onları azap etseydik وَلَوْلَا اَنَّا اَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّنْ قَبْلِهِ. Bu delillerden önce, delil getirmeden önce, beyinat getirmeden önce, çünkü Allah tebliğ etmeden, beyinat getirmeden kimse helak etmez. Helak etse idik, لَقَالُ elbette şöyle diyeceklerdi o zaman da. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, levla erselte ileyna rasulen. Keşke bize bir peygamber gönderseydin. Hani peygamber göndermeden de bunların dedikleri gibi bunları helak etseydik bu sefer de diyeceklerdi ki Rabbena, ey bizim Rabbimiz, levla erselte ileyna rasulen. Keşke bize bir peygamber gönderseydin. Fenettebi'a ayatike min kabli.
Fenettebi'e ayatike. Biz de senin ayetlerine uysaydık min kabli en nezille ve nehsa, rezil rüsva olmadan, zelil olmadan önce kıyamette yani keşke senin ayetlerine uysaydık derler o zaman da. Eğer peygamber getirmeden de azap etsek ya da bu delilleri getirmeden de azap etsek bu sefer de öyle derler. Ama Cenab-ı Allah arkadaşlar biliyorsunuz her türlü merhameti kullarına gösteriyor. Azabı ondan sonra yapıyor. Bakın Firavun bile, hani Cenab-ı Allah hakkında diyorlar ya kendisini ibadet için kulları yaratmış, zorba, haşa ateistler böyle şeyler söylüyorlar. Böyle bir ilah olduğunu düşünün haşa. Firavun ben ilahım diyor biliyorsunuz değil mi? Kendisini ilah olarak tanımlıyordu Firavun. Firavun'a bile Allah elçi gönderirken, hani ben ilahım diyen birisine bile elçi gönderirken yumuşak konuşmasını söylüyor Cenab-ı Allah o elçilere. Yumuşak konuşun, belki öğütlenir, belki korkar. Siz yumuşak bahsedin diyor yani. Allah Celle Celaluhu dediğimiz gibi her türlü kullarına merhamet örneğini sergiliyor. Her türlü kolaylığı sergiliyor. Artık o kadar çok yüz çeviriyorlar ki yarın arkadaşlar mahşer gününde bir tane müşrik bile Cenab-ı Allah'a itiraz edemeyecek. Allah'ım bana niye peygamber göndermedin diyemeyecek. Allah'ım beni niye uyarmadın diyemeyecek. Allah'ım bana niye merhametli dünyada davranmadın? Davransaydım ben daha çok işte dönerdim, ibadet ederdim, iman ederdim diyemeyecek. Cenab-ı Allah çünkü her türlü kolaylığı elçileri tebliğ vazifesini yerine getiriyor. Ondan sonra azabını veriyor. Kul, sen onlara de ki ey Habibim, bu uzuyor bu muhabbet. Onlar bir şey söylüyor sürekli. Kullun, her bir kişi muterabbisun, bekleyicidir. Herkes bekliyor. Siz azap bekliyorsunuz. Hani gelsin şu gelsin. Biz de ahirete inanıyoruz. Cennet cehennem bekliyoruz. Her bir bekleyici bekliyor. Feterabbesu, bekleyin bakalım o zaman. Bekleyin. Feseta'lemune, yakında çok iyi bileceksiniz. Men ashabus sıratis sevi. Kim doğru yol ashabıdır? Kim doğru yol tarafındadır? Ve men ihteda, kim hidayete girmiştir? Yakında çok iyi bileceksiniz buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Arkadaşlar Taha suresi bitti. Rabbim istifadeye muvaffak eylesin. Şu yayını durdurayım.